Peki Ukrayna'da ne oluyor? Olanları nasıl okumak lazım? Bu bir saldırı mı, işgal mi yoksa savaş mı? Turkuaz T V olarak değerli bir akademisyene sorduk. Söz Doçent Doktor Burak Bilgehan Özpek'te. İzliyoruz.
Geçtiğimiz hafta Rus Silahlı Kuvvetleri Ukrayna'nın egemenlik sahası içerisinde bir operasyonda bulundular. Bu aslında beklenmedik bir durum değildi. Bir süredir özellikle Amerika Birleşik Devletleri Rusya'nın geniş kapsamlı bir operasyona hazırlandığını söylüyordu. Tabii bunlar çok ciddiye alınmadı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikasının bir söylemi, bir aracı olarak değerlendirildi. Ama birçok insanı şaşırtan bir şekilde Rusya topyekün bir operasyona başladı. Topyekün operasyondan kastım şu: Ukrayna'nın ihtilaflı bölgeleri, yani doğu kısmında yer alan bölgelerle sınırlı kalmayan bir operasyon oldu. Dolayısıyla Ukrayna'nın içlerine doğru bir e, saldırı girişimi de e, meydana geldi. E, yani sadece ihtilaflı bölgeleri kurtarmak veya orada bağımsız cumhuriyetler ilan etmekle sınırlı kalmayan, aynı zamanda Kiev gibi, Harkiv gibi şehirleri de hedefine alan bir operasyon oldu. Bu aslında her açıdan şaşırtıcıydı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin zamanında yaptığı uyarının doğru olduğunu gösterdi. Bunun savaş mı, işgal mi, meşru müdafaa hakkı mı yoksa Rusya'nın kendi güvenliği için attığı zaruri bir adım mı olduğu tabii çok tartışma konusu. Aslında Rusya'nın kendi güvenliği argümanı çok subjektif bir argüman. Çünkü her devletin kendine ait bir güvenlik algılaması ve güvenlik doktrini var. Ve devletler bunu kendi egemenlik sahalarının dışında icra etmeye başladıkları zaman bu büyük bir karmaşaya sebep oluyor. Zaten sırf bunu yaşamamak için bir Birleşmiş Milletler sistemimiz var. Birleşmiş Milletler sistemi devlet egemenliği prensibi ve saldırmazlık prensibi üzerinde ayakta durur. Bu da beyhude değil çünkü Birleşmiş Milletler'den önce iki tane büyük dünya savaşı yaşandı ve bu iki büyük dünya savaşının aslında çıkış noktasına bakarsanız devletlerin kendi güvenliklerini sınırlarının ötesinde arama çabalarından kaynaklandığını görürsünüz. Yani Türkiye'nin güvenliği Libya'dan başlar, Türkiye'nin güvenliği işte İran'dan başlar, Afganistan'dan başlar, Yeni Zelanda'dan başlar söylemi var ya, buna çok benzer bir şekilde işte Almanya'nın güvenliği Orta Doğu'dan başlar, İngiltere'nin güvenliği Hindistan'dan başlar gibi anlayış Birinci Dünya Savaşı'nı tetiklemişti. İkinci Dünya Savaşı'nda da işte Hitler'in Almanya'nın güvenliği ben nereden istersem oradan başlar. Almanları hayatta tutabilecek, Almanların hayatına katkıda bulunabilecek neresi varsa orası işgal edilebilir düsturundan e, tetiklenmişti. Buna Lebensraum diyor Almanlar.
E, dolayısıyla bu güvenli kılma argümanı aslında son derece subjektif. Dolayısıyla biz objektif parametrelere, yani devlet egemenliği kavramına bakmamız gerekir. Devlet egemenliği kavramı da egemen bir devlet olarak Ukrayna'nın kendi egemenlik sahası içerisinde başka herhangi bir ülkenin silahlı kuvvetinin girmesini bir ihlal olarak kabul eder. Ve bu silahlı kuvvetlerin özellikle ihtilaflı bölgeler dışı, dışında hareket etmesi sorunu çok net bir şekilde ortaya koyar ve işgal olarak adlandırmamızı beraberinde getirir. İşgal aslında e, yani burada yoruma açık bir konu değil, biraz önce söylediğim gibi. Çünkü o ihtilaflı bölgelerin kendisini koruması, bunlar uluslararası müzakerelerin bir tartışma konusu olabilir. E, bana göre olmaz ama olabilir. Bu, bu, bu doktrin e, dile getirilebilir ama Kiev gibi, Harkiv gibi Ukrayna şehirlerine yapılan operasyon bunu kesinlikle bir işgal girişimi olarak tanımlar. Aynı zamanda bu bir darbe girişimidir, onu da söylemek gerekiyor. Çünkü Rusya'nın buradaki amacı Zelenski hükümetini devirmek ve yerine puppet government dediğimiz, aslında Stalin'in İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Doğu Avrupa'da kurduğu uydu devletlerin başına getirdiği hükümetlere benzer hükümetler kurdurmak. Ee, Zelenski ülkeyi terk etmedi biliyorsunuz. O çok psikolojik bir meseleydi. Ama buradaki amacın bu olduğunu bilmemiz lazım. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Stalin Doğu Avrupa'da kendisine bağlı hükümetler kurdurdu. Bu öyle bir noktaya vardı ki Doğu Avrupa'da komünist partilerin yetkilileri bile Stalin'in sözünü dinlemeyeceği gerekçesiyle bir şekilde ortadan kaldırıldılar ve doğrudan Stalin'in e, atadığı valiler bu ülkeleri yönetmeye başladı. E, o yüzden Ukrayna'da da böyle bir girişim vardı. Zaten bunun çağrısı da yapıldı. Ukrayna ordusuna Zelenski'yi devirme çağrısı da yapıldı. E, hem işgal hem darbe olarak değerlendirebiliriz bunu. Rusya'nın kendi güvenlik doktrini çevre ülkeleri bir şekilde siyasi egemenliğinden ve siyasi bağımsızlığından mahrum etme üzerine kurulu. Bunun ikna edici bir tarafı tabii ki yok. E, ikna edici olabilmesi için diğer <laughs> bölge ülkelerinin de Rusya'nın güvenliğini kendi güvenliklerinden daha fazla düşünüyor olmaları gerekir. Bu da mümkün değil. Tek bir şartla mümkün olabiliyor. Rusya'nın atadığı, kendi halkına karşı sorumlu olmayan, meşruluğunu kendi halkından almayan, meşruluğunu Moskova'dan alan, onun gücü sayesinde iktidarda kalan diktatörler sayesinde mümkün oluyor. Mesela bunun örneklerinden bir tanesi Lukashenko. Belarus'ta Lukashenko adil olmayan bir seçimle, şeffaf olmayan bir seçimle seçildi. Aslında seçilmedi. Yani Lukashenko şu anda Belarus devlet başkanı değil, Moskova'nın bir valisi konumunda ve bu tip liderler meşruluklarını kendi halkları yerine dışarıdan aldıkları için oraya karşı sorumlu oluyorlar. Moskova'ya karşı sorumlu oluyorlar. Son operasyonda da Belarus Ukrayna'ya karşı savaş açan devletlerden bir tanesi. Dediğim gibi devlet egemenliği kavramı, siyasi bağımsızlık kavramı son savaşta oldukça ayaklar altına alındı. Bu çok açık bir şekilde devletler arası savaş, yani interstate war dediğimiz kategoriye girer. Bununla birlikte bu savaşın karakterini ortaya koyan işgal ve darbe gibi kavramları kullanabiliriz.
E, savaşın gidişatı tabii bu gerçeği çok daha açık bir şekilde ortaya koyuyor. Zelenski ülkeyi terk etmedikçe, Ukrayna bürokratlar, Ukrayna e, askerler e, defect etmedikçe, kaçmadıkça ya da karşı tarafa geçmedikçe çok ciddi anlamda bir direniş olduğu izlenimi veriyorlar ve Ukrayna direndikçe aslında Rusya'nın stratejik olarak yaptığı hamle ahlaki olarak yargılanan bir duruma düşüyor. Öyle oldu. Uzun zamandır Batı'dan göremediğimiz tepkileri görüyoruz. Putin gibi e, kendi kişisel karizmasını ulusal güvenlik, gelenekler ve maçolukla birleştiren, yani ideolojisini bu şekilde harmanlayan liderler demokratik ülkeleri e, olabildiğince feminen görürler. Dolayısıyla onlara karşı erkeklik yapma güdüsüyle hareket ederler. Erkeklik de işgalle olur. E, bu erkeklik yapan Rus tipi ideolojiye karşı Batı'nın tepki veremeyeceğini düşünmeleri beyhude de değil. Çünkü Putin aslında Türkiye'deki arkadaşların zannettiği gibi sosyalist emperyalizme meydan okuyan bir lider değil, Batı finansal sistemine oligarkları vesilesiyle entegre olmuş bir, bir devlet adamı. Birçok oligarkın yurt dışında çok iyi yerlerde mülkleri var ve finans piyasalarında bu insanların paraları var. Dolayısıyla Putin bu arkadaşları kendi müttefiki olarak görüyor. Yani batılı devlet adamlarını müttefiki olarak görüyor ve onları parayla susturulabilen, demokratik değerler deyince sadece L G B T hakları, çevre konuları gibi şeylerden bahseden, daha feminen bir duruşa sahip olan, dolayısıyla işgale ses çıkartamayacak erkeklikte e, olmadıklarını iddia ediyor. E, daha doğrusu işgale ses çıkartabilecek erkeklikte olmadıklarını iddia ediyor. Bunu ben söylemiyorum. Putin'in zihin dünyası böyle söylüyor. O yüzden işgali bir oldu bittiye getirme gibi, ilk kırk sekiz saatte bitirme gibi bir niyeti vardı. Ancak bu olmadı. Özellikle Boris Johnson'ın büyük çabaları, özellikle dünya kamuoyunda büyük yankı uyandırması, Ukrayna şehirlerine girip sivilleri hedef almaları büyük yankı uyandırdı ve Avrupa adeta e, Soğuk Savaş'a benzer bir şekilde Putin'i e, uyardı. Eğer oynamak istediğin oyun küreselleşme ise evrensel hukuk, evrensel değerler, egemenlik hakkına saygı gibi kavramlara uymak zorundasın. Ama eğer sen küreselleşmenin nimetlerinden faydalanıp ulusal bir oyun oynamak istiyorsan, yani küreselleşmeyi kendi sınırlarını genişletmek için kullanıyorsan buna izin vermeyeceğiz dediler ve Rusya'yı finansal sistemin dışına itme, Rus spor takımlarını müsabakaların dışına itme, e, Rusya'nın e, işte elde ettiği bazı e, uluslararası örgütlerdeki kazanımları sonlandırma, e, Avrupa Konseyi gibi, e, örgütlerden Rusya'nın çıkartılması gibi adımlar attılar ve bu aslında büyük şoktu. Bugün Rus şirketleri yüzde kırk ila yüzde yetmiş arasında değer kaybetti. Ruble önemli oranda, oranda değer kaybetti ve Rusya büyük bir reputasyon kaybına uğradı. Günün sonunda bir anlaşma masasının kurulmasını ümit ediyoruz ve Rus askerlerinin bölgeden çekilmesini ümit ediyoruz. Bu operasyonun hem Putin'in kişisel imajına, hem Rus ekonomisine, hem de bölge ülkelerinin Rusya'ya yaklaşımına çok olumsuz etkisi oldu. Bugün Finlandiya ve Kosova NATO'ya üyelik başvurusu yaptılar. Artık sınırlarını net bir şekilde bilemediğimiz bir Rus, Rus dış politikasının birçok ülke hedefinde olduğunu düşünüyor. Bu da Rusya'nın karşısında büyük bir koalisyonun ortaya çıkmasını beraberinde getirdi. Yani son olarak Türkiye'den bahsedebiliriz. Türkiye bu krize son derece kırılgan bir şekilde yakalandı. Çünkü Rusya'ya karşı asimetrik bir bağımlılık içerisinde. Asimetrik bağımlılıktan kastım, Rusya'nın Türkiye'ye bağımlı olduğundan daha çok Türkiye Rusya'ya bağımlı. Bundan on sene evvel sadece doğalgaz meselesinden bahsederdik ve politika önerisi olarak doğalgaz kaynaklarının çeşitlenmesi verilirdi. Ama o bile çok asimetrik değildi. Çünkü Türkiye'nin Rus doğalgazına ihtiyacı olduğu kadar Rusya'nın da Türkiye'den gelecek doğalgaz parasına ihtiyacı vardı. Yani bu ilişkileri simetrik kılıyordu. Türkiye bir Gürcistan, bir Ukrayna değil. Çok fazla para ödüyor Rusya'ya. O Rus ekonomisi için çok hayati bir şey. Rusya nasıl gazı kesmeyi e, hayal edemiyorsa Türkiye'de işte e, e, gazsız bir kış geçirmeyi hayal edemiyor. Dolayısıyla bu ilişkileri simetrik kılıyor. Fakat son beş altı senede e, öyle adımlar atıldı ki Türkiye gerçekten Rusya'ya bağımlı hale geldi. Mesela S dört yüz savunma sistemlerini biz Rusya'dan aldık ve bölgemizde en revizyonist, komşularının egemenlik haklarına en saygısız devlet Rusya olmasına rağmen biz S dört yüz yani Rus hava savunma sistemi aldık. Herhangi bir Rus saldırısında Türkiye'nin hava sahası korunamayacak. E, hava savunma sistemi yok. Öyle söylemek lazım. E, dolayısıyla bu çok ciddi anlamda bir asimetri yaratıyor. Üstelik bununla birlikte Türkiye F otuz beş projesinden dışlandı. Yani hava kuvvetlerinin yirmi yıllık modernizasyon programı askıya alındı. E, bunun maddi olarak on bir milyar dolarlık bir kayba tekabül ettiğini söyleyebiliriz. iki buçuk milyar dolar zaten S dört yüzlere para verilmişti. Bir de S dört yüz alımından ötürü maruz kaldığımız CAATSA yaptırımları var. Bu yaptırımlar da Türkiye'nin mesela geçtiğimiz ay Pakistan'a satmak için anlaştığı bir buçuk milyar dolarlık Atak helikopteri ihalesinin iptal edilmesini beraberinde getirdi. Yani on beş milyar dolar Türkiye S dört yüzlere para ödedi ve hava savunma sistemi yok Rusya'ya karşı. Bu son derece sıkıntılı bir durum Türkiye'nin güvenliği açısından. İkincisi, Türkiye nükleer enerjiye geçmek istiyor. Rus gazına bağımlılıktan kurtulmak için yine Rusya tarafından yapılan bir enerji santralinden bahsediyoruz burada. E, bu da büyük bir sıkıntı çünkü e, Rusya'nın bağımlılığından bizi kurtarmış olmuyor açıkçası. Üçüncü kırılganlık tabii ki Suriye meselesi.
iki bin on sekiz Eylül'ünde imzalanan Soçi mütabakatıyla birlikte Türkiye Suriye'deki cihatçılara kefil oldu tabiri caizse ve oradaki sükuneti sağlamaktan dolayı kendisini sorumlu kıldı. Sükunetin sağlanamadığı durumlarda Rusya'ya her türlü eylemde bulunma hakkını verdi. İki sene önce yirmi yedi Şubat tarihinde otuz dört askerimizin şehit edilmesi aslında tamamıyla Soçi mütabakatının çerçevesinde gerçekleşen bir olaydı. Dolayısıyla dünyanın herhangi bir yerinde Rusya ile Türkiye arasında yaşanan ihtilaf İdlib bölgesinde Türk askerinin hilafına bir sonuçla ortaya koyuyor kendisine. Bu ne demek? Bu şu demek, Soçi'de durumun sükûna kavuştuğunun yorumunu Rusya yapıyorsa eğer, ben buna ikna olmadım diyerek Türk askerine karşı orada bir tehdit unsuru oluşturuyor ve Türkiye'yi dünyanın diğer bölgelerinde sıkıştırabiliyor. O bir e, pazarlık kozu Rusya'nın elinde. E, son olarak da Türkiye ciddi anlamda ekonomisini turizme endekslemiş ve Rus turistlere endekslemiş durumda. Putin'in aldığı herhangi bir ambargo kararı Türk ekonomisini felce uğratıyor. Dolayısıyla Türkiye Putin politikasına karşı doğrudan tepki almakta zorlanıyor. E, Cumhurbaşkanı'nın işte NATO ülkelerinden bir şey görmüyoruz söylemi aslında NATO ülkelerinin bir şey yapmayacağından emin olan bir liderin söylemi. Onlar bir şey yapmayacak, o halde niçin çıkıp açık açık meydan okumayayım söylemi. Zaten bu söylemden birkaç saat sonra Avrupa Konseyi'nden Rusya'nın çıkartılması oylamasına Türkiye çekimser oy verdi. Çünkü başka türlü davranamaz açık söylemek gerekirse bu kırılganlıklara sahipken. Rusya'ya karşı bir tavır almak istiyorsanız ve kendinizi güvenli kılmak istiyorsanız öncelikli olarak bu asimetriyi ve bu kırılganlıkları ortadan kaldırmanız gerekiyor.